Konu 8+1 ticariler olduğunda aklımıza gelen üreticiler genelde Avrupalı oluyor ya da Türkiye'de üretim yapan bir Amerikalı var biliyorsunuz, Ford geliyor. Ama bunu dediğimizde aklımıza Korelilerin de gelmesini isteyen Koreliler karşımıza bunda çıktılar. Bakalım yeni Hyundai Staria nasıl bir araçmış? Staria'nın belki de en çok dikkat çeken yanı görünümü. Yolda insanların durdurup araç hakkında soru sormalarını sağlayan tasarımında en çok dikkat çeken yeri ön bölüm. İnce uzun bir led şeride sahip olan burun kısmında far grubu tamponun köşelerine alınmış. Panjur da tamponla aynı renkte olduğundan ön bölüme ilginç bir şekilde entegre edilmiş. 18 inç çaplı jantları çift renkli olan Staria'ya yandan bakıldığında cam alanının geniş olduğu görülebiliyor. Sinyal entegre edilmiş yan aynalarında büyük olduğu söylenebilir. Arka bölümde ise küçük bir spoiler, çok az çıkıntı yapan bir tampon ve D sütununa yerleştirilmiş stoplar öne çıkıyor. Peki sizce hangisi daha yakışıklı? Mercedes-Benz Vito Tourer mı? Volkswagen Caravelle mi? Ford Tourneo Custom mı? Yoksa Hyundai Staria mı? Bagaj konusunda Staria aslına bakarsanız öyle büyük sürprizler sunmuyor. Öncelikle bagaj kapağı elektrikli değil, artık segmentinde elektrikli bagaj kapağı sunanlar var biliyorsunuz. Zemininiz bayağı bir alçak, yükleme yapmanız gayet kolay, eşiğiniz zaten dümdüz, eşik meşik yok. Çok güzel halı kaplamanız var. Kanca yok içeride, hatta 12 volt soket de yok ama kanca karşılığı olarak kullanabileceğiniz noktalar mevcut. Bunun haricinde bagaj hacmi aslında çok geniş görünmüyor teknik verilere bakarsanız, araç geniş olmasına rağmen. Onun da nedeni yan camlar. Biliyorsunuz yan camlara kadar alıyorlar bagaj hacmini. Onun için yan camlar da dışarıdan baktığınızda bayağı bir yüksek oldukları için maalesef hacmi küçültmüş teknik olarak en azından. Tabii ki yukarıya kadar yüklediğinizde bayağı bir geniş hacim oluyor. Yalnız şunu bir eksiklik olarak söylemem lazım. Vito'da pandizot gibi bir oluşum vardı hatırlarsınız. Keşke öyle bir şey olsaydı. Çünkü daha önce de dediğimiz gibi işte geniş yan cam alanları var. C ve D sütunları arasından böyle camdan baktığınızda içeride bagajda ne var ne yok görebiliyorsunuz. Onun için yani bilmiyorum artık nasıl gizleyeceksiniz, üstüne örtü mü örteceksiniz ya da koymayacak mısınız bir şey geceleri içine, ama öyle bir sorunu var. Tabii bagajı genişletmek istiyorsanız koltukları ileri geri kaydırabiliyorsunuz, sırtlıkları yatırabiliyorsunuz. Artı arka koltukların en arka sıranın oturak kısmı da yukarıya doğru kalkıyor. Biraz daha ileri itmek isterseniz koltukları diye. Hyundai bu koltuklar sökülmüyor diyor ama tabii ki raylı koltuklar isterseniz sökebilirsiniz. Bu ne demek? Hani Vito'da olduğu gibi böyle bir mandal vasıtasıyla kolayca sökemiyorsunuz demek. İsterseniz söküp daha da genişletebilirsiniz tabii bagaj bölümünüzü.
Şu sileceğin gizlenmiş olması da çok hoşuma gidiyor bu arada spoilerin altında. Staria'nın küçük mü küçük bir kaputu var ve içeriden mandalın tek hamlesiyle açabiliyorsunuz. Zaten hafif sayılabilecek bir kaput bu kadar küçük olduğu için ama küçük olduğuna bakmayın çünkü izolasyon var altında. Bir de tabii ki burada piston falan yok. Çubuğunuz var. O çubuk da kaputa entegre bu arada. Katladığınızda kaput üzerinde kalıyor. Kaput altında kalıyor diyelim. Cam suyunuzu doldurmanız bayağı bir kolay. Şu farın hemen yanında bulunuyor. Ama yağ seviyesine bakmanız hiç de o kadar kolay değil. Çünkü çubuğu bayağı derine gömmüş Hyundai. Onu söylemiş olalım. Ön kapıları farklı büyüklük ve yükseklikte 4 farklı cebe sahip olan Staria bu konuda ders verecek araçlar arasında. Ön konsolun üst kısmında iki büyük tepsi sunulurken köşelerde telefon tutucu olarak da kullanılabilen bardaklıklar var. Torpidosu boyutlarına göre biraz küçük kalan aracın orta konsolunda yer alan boşluk içerisinde kablosuz şarj istasyonu bulunuyor. Ön sırada yer alan orta koltuğun sırtlığı katlandığında bir çift bardaklık ve ıvır zıvır koyacak cepler ortaya çıkıyor. Konsolun alt bölümünde de bir çift USB girişi ve 12 volt soketin altında işlevsel cepler yer alıyor. Ön koltuk sırtlıklarında görülen filelerde cep telefonu için özel bir bölüm bulunduran Staria'da ikinci sıra içinde bir çift USB girişi mevcut. Kayar kapılara da geniş cepler ekleyen Hyundai, üçüncü koltuk sırası içinde bardaklık, USB girişleri ve tepsiler sunuyor. Yüksek tavan yapısı sayesinde iç mekanı çok geniş olan Staria'nın sürücü koltuğunda katlanabilir kolçak ve bel destek ayarı sunulmaması bir eksiklik. Geniş cam yüzeylerin ferahlık kattığı bölümde bu nedenle siyah renkli döşemeler ve konsol sıkıntı yaratmıyor. Yine de yurt dışında satılan Staria'ların açık renkli döşeme ve plastiklerinin şık durduğunu da söylemek gerek. İkinci ve üçüncü koltuk sıralarında da bol baş mesafesi sunan aracın burada sunduğu diz mesafesi değiştirilebiliyor. Sırtlıkları da yatırılabilen koltuklar raylı mekanizma yardımıyla ileri geri kaydırılabiliyor. Arka bölüm için sunulan havalandırma sisteminin kumandası tavana yerleştirilirken hava çıkışları da yine tavana serpiştirilmiş. Burada haberler iyi hakikaten, gerçekten çok modern bir kabine sahip Staria. Kötü haber yok mu? Tabii ki var ama çok da kötü değil yani, sert plastik var her yerde ama genel olarak zaten bu segmentte sert plastik kullanılıyor. Onun haricinde bir sürü ıvır zıvır koyacak yeriniz var. Havalandırma ızgaralarınız Tucson'unkini andırıyorlar. Güzel. Şu orta konsolda kocaman kocaman fiziksel düğmeler var. Dokunmatik bir şey neredeyse yok ekran dışında. O da güzel. Çok enteresan bir donanım var. Burada PSA'ya göz kırpmış büyük ihtimalle Hyundai. Arka emniyet kemeri, daha doğrusu bütün emniyet kemeri uyarıları böyle 80'li yıllardan kalmış gibi görünüyor. Ama olsun yani bu araçta çok sırıtmadığını söyleyebilirim. Onun dışında birazcık siyah içerisi. Aslında Kore'de bunun daha değişik böyle deri döşeme versiyonları falan da var. Daha güzel görünüyor. Hani binek olarak almak için, lüks araç olarak da kullanmak için versiyonlar var. Özellikle kahverengi derili çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında zemin düz. Yani buradan geçiş, koltuğunuzu biraz geri iterseniz mümkün. Ve hazır koltuk demişken şundan bahsetmek istiyorum. Bu araçta sürücü yanındaki koltuk ikili ve burada hem Vito hem de Caravel'in özellikleri birleştirilmiş diyebiliriz. Şimdi nasıl olmuş bu? Vito'da biliyorsunuz çiftli koltuk var.
Bu bölümde bu araçta da olduğu gibi ama bu koltukların genişlikleri aynı. Caravel'de ise tekli koltuk var. Şimdi bu araçta çiftli koltuk var ama yani benim yanımdaki koltuk koltuk olabilecek <laughs> özellikleri pek göstermiyor. Yani bir insanı sığdıramazsınız buraya. Yaklaşık 30 santimlik bir genişliği var. Zaten oturak bölümü bayağı kısa. Yani diz mesafesi sağ tarafta iyi olabilir ama sol tarafta şuraya çarpıyor insanlar. Zaten Hyundai de bunun bilincinde büyük ihtimalle. Çünkü sağ taraftaki koltuk sürücü koltuğu gibi yan desteklere sahip. Buradaki koltuk da hiçbir desteğe sahip değil ve şöyle bir özelliği de var. Şunu yaparsınız diye zaten düşünmüş büyük ihtimalle Hyundai ki çok güzel düşünmüş bence. Genelde çünkü şu kafalıktan bayağı bir söyleniyorum ben, biliyorsunuz şu aynaya giriyor ve sizin arka görüşünüzü etkiliyor diye şuradan yatırıyorsunuz ve hiçbir şekilde görüş alanınızı kısıtlamıyor ve burada da ıvır zıvır koyacak yerleriniz oluşuyor. Şunu da belirteyim, yine Caravel'de olduğu gibi koltuğu ileri geri oynatabiliyorsunuz. Sırtlığında açısını ayarlayabiliyorsunuz. Vito'daki sabitti hatırlayacağınız gibi. Şimdilik tek donanım seçeneğiyle ithal edilen Staria'da 18 inç çaplı jantlar, LED farlar, iki bölgeli havalandırma sistemi, sürgülü çift kayar kapı, raylı arka koltuklar, 8 inç büyüklüğünde dokunmatik ekran, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, far sensörü, dijital gösterge paneli, start stop, yokuş kalkış desteği, kablosuz şarj istasyonu, hız sabitleyici ve elektrokrom iç ayna standart olarak sunuluyor. Staria'nın öne çıkan donanımlarından bir tanesi de dokunmatik bilgi eğlence ekranı. Hyundai'nin binek modellerinde de kullanılan 8 inç büyüklüğündeki ekran başarılı hassasiyete ve sürate sahip. Ana menülere fiziksel düğmelerden ulaşılamıyor olsa da dokunmatik kumandaların tasarımları düğmeleri bakmadan bulmaya olanak sağlıyor. Aracın güvenlik özelliklerinden telefona, ses sisteminden uygulamalara kadar birçok fonksiyonun değişimi sistem üzerinden kumanda edilebiliyor. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto gibi bağlantı arayüzlerinin sunulduğu sistemin Bluetooth bağlantısı da çabuk yapılabiliyor. Geri görüş kamerası ve park sensörlerinin görüntüsü de bu ekrana yansıtılıyor. Direksiyon üzerinden kumanda edilebilen 6 hoparlörlü ses sisteminin kalitesi ise ortalamaları aşamıyor. Dijital gösterge paneline sahip olan Staria'nın bu bölümü sürüş modlarına göre renk değiştirebiliyor. Orta kısımda yer alan yol bilgisayarında ise tüketim verilerinden lastik basınçlarına kadar birçok veri izlenebiliyor. Ve sonunda Staria'yı şehir dışında kullanabildim ve bayağı bir şey öğrendim. Hatırlarsanız lansmanda şehir içinde İzmir'de kullanabilmiştim. Şehir dışında neler neler oldu. Şimdi Kumho lastiklerimiz var. Onlar sanki biraz sesli gibi. Yani araç içeri çok lastik sesi almıyor ama Kumho'lar dışarıya çok ses veriyor gibi geldi bana. Rüzgar sesi iyi izole edilmiş. 85-90 gibi gelmeye başlıyor. Motor sesi İzmir'de de dediğim gibi yalnız biraz böyle ticari olduğunu belli edecek bir ses. Özellikle 1500 devrinin üzerinde gelmeye başlıyor. Bayağı bir dizel motor var önde. Onu görüyorsunuz.
Bunlar dışında şimdi direksiyon sistemi Eco ve normal modlarda gayet yumuşak. Hakikaten baya baya yumuşak. Yani herkes kullanabilir aracı. Onun dışında spor modu aldığınızda güzel oluyor. Sertleşiyor. Benim hoşuma gitti. Yani çok direkt bir direksiyon sistemi değil tabii ki ama spor otomobil değil sonuçta, gayet normal bir şey. Şu gösterge panelini beğeniyorum. Tepesindeki gölgelik çok işe yarıyor bu arada. Güneş vurduğunda vurmuyor yani, zaten görebiliyorsunuz ekranı. O güzel bir donanım olmuş ve Peugeot'lardaki gibi direksiyonun üzerinden bakıyorsunuz. Ki direksiyon simidi Peugeot'lardaki gibi üstü düzleştirilmiş değil. Gayet normal yuvarlak Tucson'un sistemini ve simidini kullanıyor zaten araç. Oturma pozisyonunuz gayet güzel. Hoşuma giden şeylerden bir tanesi zaten. Ve şu anda en alçak pozisyonda oturmuyorum. Ona rağmen zaten görüyorsunuz ne kadar çok hareket alanım, hareket hacmim var hatta. Cam alanlarımız zaten çok güzel. Hakikaten çok güzel. Biraz ısıtıyor tabii aracın içerisini ama yine de görüşe olumlu katkı sağlıyor. Kol dayanağınız burada, böyle kapıyı kol dayanağı olarak kullanıyorsunuz. Ama şurada bir kol dayanağı olmasını isterdim. Seviye ayarlı. Rakiplerinin hepsinde var yanılmıyorsam. Bu araçta da olmasını beklerdim. Yalnız camın bu kadar büyük olmasının bir olumsuzluğu da var. Tamamen açılmıyor. Şöyle şuraya kadar açılıyor. Yer yok tabii kapının altında. Resmen yandan baktığınızda kapının yarısından fazlası cam. Onu görüyorsunuz. Onun için zaten açılamıyor resmen. Aşağıda yer yok. Aynalar yeterince büyük. Görüyorsunuz her tarafını. Sürerken araç yani olduğundan küçükmüş gibi hissettiriyor size ki normal yani 5.3 metrelik bir 8+1 diğerlerinden farksız. Önden çekişli bu araç, onu söyleyeyim. Arkadan itişli değil. Tabanımız dümdüz. Güzel bir özellik. Şu koltuğumuzu katladım zaten gördüğünüz gibi. Aynadan baktığınızda arkayı gayet rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Çünkü arka koltuklar hem alçak tasarlanmış hem de sırtlıkları, yani gerçekten sırtlıkları bile o kadar yüksek değil ve yatırabiliyorsunuz arkaya doğru sırtlıkları. Bu sayede de zaten görüş açınız bayağı iyileşiyor. Ya bir C ve D sütunları hafiften kalın gibi ama o da idare eder zaten. Park manevralarınız zor değil. Önde arkada park sensörünüz var. Geri görüş kameranız mevcut. Keşke 360 derece olsaydı diyeceğim. Çünkü önü çok iyi kestiremiyorsunuz. Aracın camı ile aynı açıda devam ettiği için kaput göremiyorsunuz. Mümkün değil yani, ne kadar yüksekte oturursanız oturun. Ama yani alıştıktan sonra çok büyük bir sorun olmayacaktır. Yol tutuşu ya böyle bir araç için fena değil. Korkutmuyor sizi. Hani kumolara rağmen korkutmuyor. Daha iyi yol tutan lastikler yok mu? Var. 235 tabanlı lastiklerimiz var. 18 inç çaplı jantlarımız var. Dışarıdan hatta daha da büyük görünüyorlar bu arada. Onu da belirtelim. Yanaklarımız gayet iyi. Hani konfor için. Yalnız şunu söyleyeceğim. Süspansiyon sistemi sanki ön tarafta daha sertmiş gibi. Yani çok ilginç. Yani böyle araçlarda arkanın biraz daha sert olup boşken zıplamasını, sekmesini biraz beklersiniz ama bu araçta tam tersi oluyor. Ön taraf hafif sekiyor, arka taraf yumuşacık. Üstelik dediğim gibi boşken. Koltuğun sertliğini iyi ayarlamış Hyundai. Hatta yan destekleri de gayet iyi böyle bir araç için. Ama yani iki tane eksiği var bence. Bir, bel desteği yok. İki, şuradaki kol dayanağı yok. Onlardan puan kırıyoruz. Bu arada görüş açılarında şu çaprazdaki kelebek camları da gayet güzel iş görüyor.
Özellikle böyle sağ ani böyle bir 90 derecelik bir dönüşünüz varsa işte bisiklet o taraftan geliyor mu ters yönden diye bakabiliyorsunuz. Yoksa A sütunu kalın olurdu yani onlar olmasaydı. Güzel bir donanım olmuş. Motor ve şanzımandan bahsedelim. Yani süper bir performans beklemeyin bu araçtan. 2.2 litre hacimli motorumuz var. 177 beygir güç ama torku yerinde tabii 400 Nm'nin üzerine çıkıyor artık. Bu hacimlerde torklar gayet normal. Bir sürü insan şunu soruyordu. Starex korkunç tüketiyordu. Onda da 2.2 vardı. Bu nasıl tüketecek acaba diye çok soru geldi. Özellikle lansman videosundan sonra. Bunu tüketim kısmında açıklayacağım ama yüzüm gülüyor, onu söyleyeyim. 8 ileri vitesli şanzımanı yoktu biliyorsunuz Starex'in. Bunda 8 ileri şanzıman var. Yumuşacık gerçekten vites değişimleri. Zaten otomobillerinde de kullanılıyor Genesis ve Hyundai'nin. Onun için yani şanzıman 4 dörtlük, bu araca çok iyi uymuş ve 125 giderken 8. viteste 2000 devir çeviriyor. O sayede de zaten tüketimi bayağı düşürebiliyor. 2.3 küsür tonluk ağırlığa rağmen. Yavaş yavaş gidiyorum. <laughs> 6.3 gösteriyor. Aman söylemedim bunu. Genel toplamı söyleyeceğim yakında. Start stopunuz fena çalışmıyor. Biraz sarsıntılı çalışıyor ama yani en azından hızlı. Onu belirtelim. Fren ve gaz pedalları ilginç şekilde tamam yumuşaklar ama bir otomobil için yumuşak ve uzunlar. 8+1 ticari araçların içerisinde en otomobilvari pedallara sahip olan araç bence Staria. Özellikle fren pedalını çok sevdim. Çok kolay dozlanıyor ve o kadar da uzun değil yani böyle bir araç için. Ucunda küçücük bir boşluk var ama hani normal Fransız otomobillerinin boşlukları gibi. Ticari araçlarının bile değil. Bu arada performansı da arttırmak istiyorsanız spor modunu alın. Bayağı bir fark var. İzmir'de de belirttiğim gibi. Yani şuradan alayım hatta. Sürüş modu spor hemen vites küçültüyor tabii. 2300 devir, 2400 devir tutuyor viteste. Tabii tüketim artıyor ama olsun. Performansı veriyor mu? Veriyor. Manuel de değiştirebiliyorsunuz vitesleri. Şöyle değiştirelim hatta. Küçülttüm. Fena değil cevap verme hızı. Hakikaten fena değil. Düşürme hızı daha iyi yalnız. Yükseltme hızı yükseltirken biraz düşürünüyor. Ha bu arada bu kadar büyük olmasına rağmen ve yan alanı da bu kadar geniş olmasına rağmen araç yan rüzgardan çok etkilenmiyor. O da ilginç bir şey. Eski nesil Starex'in tüketiminden şikayetçi olanların burada korkmasına gerek yok. Zira ağırlığı 2.3 tonun üzerinde olsa da Staria'nın imdadına 8 ileri vitesli tam otomatik şanzıman yetişiyor. Tüketim konusunda harikalar yaratılmasa da aracın boyutuna göre aşırı tükettiğini söylemek mümkün değil. Büyük deponun da menzili 1000 kilometrenin üzerine çıkarabildiğini hatırlatalım. Tek motor, şanzıman ve donanımla satılan Staria'nın fiyatı 745 bin lira. Bu fiyatın 6 Temmuz 2022 tarihinde geçerli olduğunu hatırlatalım.
Olumsuz yanlardan ilki aslında beni bayağı şaşırttı. Çünkü biliyorsunuz ben bu aracın tasarımını bayağı beğenmiştim. Ama lansman videosunun altına gelen yorumlara bakarsanız beğenenle beğenmeyenler arasındaki oran yani 50-50, %50-50 gibi görünüyor. En azından yorum yapanlar arasında. Ve bu bana ilginç geldi açıkçası. İlginç gelmeyense tek donanım, tek şanzıman ve tek motorla ithal ediliyor olduğunu tabii söyledi insanlar ve bunun hani kendilerine uymadığını söylediler. Ve gerçekten de doğru söylüyorlar. Hani biraz daha az donanımlı, daha ucuzunu da getirseler güzel olur. Biraz daha donanımlı, özellikle Kore ve Avrupa'daki versiyonlarını gördükçe böyle lüks olabildiğini görüyorsunuz aracın ve olsa güzel olur diyorsunuz. Üçüncü olaraksa yine motordan bahsedeceğim. Rakiplerinin tamamında artık 2 litre hacimli motor bulunuyor. Bu araçta ise 2.2 litre hacimli turbodizel motor kullanılıyor. ÖTV'de bir fark olmasa da MTV'si daha yüksek rakiplerinden. Her araçta olduğu gibi Staria'da mükemmel değil. Zaten anlattık olumsuz yanlarını. Ama konu fiyat fayda oranı olduğunda gerçekten 8+1'ler arasından sıyrılmayı başarıyor Staria. Eğer tipini beğendiyseniz 2.2 litre hacimli motora da tamam diyorsanız bence kesinlikle düşünmelisiniz.